I do like that
Sevgili mutfak severler, bugün karnabaharı en leziz haliyle sunacağım. Küçük bir karnabaharı çiçek çiçek ayırıp yıkadıktan sonra incecik doğrayarak tavama alıyorum. Yarım kahve fincanı sıvı yağ ve 2 kahve fincanı suyu tatlandırmak için tuzunu ilave edip kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyorum. Fosfor ve vitamin açısından çok zengin olan bu sebze çeşitli pişirme teknikleriyle pişirilip sunulabilir. Sebze ve eti bir arada sunabileceğimiz pratik, lezzetli, benim karnabahar mantısı adını verdiğim bu yemeği inanın karnabaharı sevmeyenin bile severek tüketeceğine eminim. Suyunu çekip yumuşayan karnabaharları servis tabağıma çekip üzerine sarımsaklı yoğurt döktükten sonra sıvı yağda kızdırdığım toz kırmızı biberi yoğurtladığım karnabaharın üzerine döküyorum. Ya bu şekilde ya da kavurduğumuz kıymayı dökerek servis yapabiliriz. Kıyma yerine hazır kavurma ya da hazır paketlenmiş döneri ısıtarak da kullanabiliriz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet şifa olsun diyorum.